Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle takım lifimizin uzunluğunu yapacağız. Uzun papyonlu lif yapacağız. Yani arkadaşlar sizlerle renklerim yine burada. Bu şekilde tığım da yanımda, tüm malzemelerim hazır. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Son olarak da beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz kanala arkadaşlar çok çok mutlu olurum. Başlayalım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zincir çektim arkadaşlar. Sabitlemek için şimdi bir tane daha çekiyorum. Daha sonra içine fıstıkla dolduracağım. Şöyle çok da uzun çekmemize gerek yok bacağını. Evet, bu şekilde bir tane fıstık yaptım. Kapatıyorum. Bu şekilde tekli fıstıklar yapacağız. Şöyle ikinciyi yapalım. Bu şekilde 12 tane tekli fıstık yapalım arkadaşlar. 12 tane tekli fıstık yaptık. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Burada bir tane tekli fıstık yapıyorum. Bakın bu üst sıranın olacak şöyle yani. Daha sonra tepesine şöyle doladım ipimi arkadaşlar. Bakın şuraya değil, bir önüne. Ya pardon arkadaşlar, o kare kutudaydı. Şimdi bir dibine hemen, bir de önüne şöyle biraz önceki gösterdiğim yere batarak üçlü fıstık yapacağız. Şöyle kapatalım. Bakın bu şekilde üçlü fıstığımızı yapmış olduk. Devam edelim. Şöyle kapatalım. Bakın devam ettik. İkinci fıstığımızı da yaptık.
Şöyle üçlü yapıp kapatıyorum. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Sıra boyunca tamamen üçlü fıstık yaparak gelelim. İlk sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın sonuna kadar geldim. Rengim çok güzel bir şekilde, bakın şöyle göstereyim, ortaya çıkıyor. Işıktan dolayı belki bordo gibi gözükebilir ama hiç öyle değil. Şöyle gül kurusu gibi bir renk. Şimdi buradan ters çevirip dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle tepesine bir tane tekli fıstık yapıyorum. Ardından devam ediyorum. Kameramı netleştireyim. Şöyle bakın tepesine yaptım arkadaşlar. Şöyle dibine, ardından bir şöyle önüne devam ediyorum. Şöyle tutalım, kapatalım. Evet, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tekrar üçlü fıstıkla devam edelim. Bu şekilde yaptık, kapatıyoruz. Şöyle göstereyim, bakın arkadaşlar, bu şekilde modelimizi düz bir şekilde öreceğiz. 12 sıraya tamamlayıp aynı alttaki fıstık sayısını enine boyuna tamamlayıp tam bir kare oluşturarak tamamlayacağız bu orta kısmını. 12 sıra daha örelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şöyle karemi oluşturdum. 12 sıra örüp bu şekilde dümdüz şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Alttan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12'ye 12 olacak şekilde tam bir kare yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi krem ipimizi alacağız burada. Şöyle elime doluyorum ipimi. Tığımı aldım ve bir tane sabitlemek için zincir çekiyorum.
Daha sonra şöyle bir kenarından tutup bakın şu kısmını arkadaşlar ipimizi sabitleyelim. Şimdi bir tane fıstık yapıyorum ama kapatmadan, şöyle kapatmadan karşıya geçeceğim. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi bunu kapatıyorum. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar artık üçlü fıstık yapacağız. Yani burada 12 tane vardı. 11 fıstık kalmış olacak arkadaşlar. Üstte ördüğümüzde. <clears throat> O yüzden burada eksiltme yaptık. Şimdi üçüncü fıstığımı da yapayım. Evet, birleştireceğim. Şöyle bakın kapattım arkadaşlar. Devam ediyorum. Yaptım. Yine üçlü fıstığımı kapatıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde şuraya kadar devam edelim. Üstte 11 tane fıstık oluncaya kadar. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane fıstık oldu. Tepede şimdi ters çeviriyorum. Eksilterek örmeye devam edeceğim. Bir tane tepesine şöyle bakın, bir tane buraya, bir tane de şu kısmı arkadaşlar. İkili yapıp kapatıyorum ve böylece bu sıradaki bu kısımdaki eksiltmemizi yapmış oluyoruz. Devam edelim. Üçlü fıstıkla. Şöyle üçlü fıstığımı yaptım, kapattım. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum üçlü fıstıkla. Alt kısımda 11 fıstık kalmıştı. Şimdi bu sırada arkadaşlar 10 tane fıstık kalıncaya kadar yapacağız.
Şöyle kapattım. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde örerek gelelim. İkinci sırayı da tamamladıktan sonra tepede 10 fıstığımız kaldı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12'liydi şurası, 11, 10 oldu. Şimdi ters çeviriyorum. Gittikçe eksilteceğiz. Bir tane tepesine fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen şöyle bir tane de önüne yapıp eksiltme işlemimi gerçekleştirmiş oluyorum. Şöyle kapatalım. Devam edelim üçlü fıstıkla. Bu şekilde üçlü fıstığımı yaptıktan sonra kapatıyorum. Devam ediyorum böylece. Evet, yaptım fıstığımı. Kapatıyorum tekrardan. Şöyle. Bakın bu şekilde. Kameramı netleştireyim. 11, 10 yapmıştık. Bu sırada 9'a tamamlayalım ve gelelim. Bu sıranın da sonuna geldim. 9 tane fıstığa tamamladım. Sayalım tekrar. 2, 4, 6, 8 ve 9. Şimdi tekrar ters çeviriyorum. Şöyle yakınlaştırıp devam ediyorum. Burada eksiltme işlemimi yapıyorum. Şimdi üçlü fıstıkla devam ediyoruz. Tepesine, bu ara kısmına ve bir tane de şöyle önüne.
Evet, bu şekilde arkadaşlar 8 tane fıstık kalıncaya kadar örelim. Fıstık sayımı 8'e tamamladım. Tepesindekini 2, 4, 6, 8. Şimdi arkadaşlar bu şekilde buraya kadar ördük. Sonuncu kısımda 4 tane fıstık kalıncaya kadar devam ettirelim. Evet, burayı 4'e tamamladım arkadaşlar. Size dediğim gibi yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4 tane fıstık oldu burada. Şöyle göstereyim. Bakın bir tarafını yaptık şurayı. Şimdi uzun lifimizin tamamını yapabilmek için şu kısma da burada kullandığımız yöntemi uygulayalım ve daha sonra gelelim devamını göstereceğim. Diğer tarafında yaptım arkadaşlar. Bakın lifimiz bu şekilde. Şöyle yaptık uzunluğunu. Şimdi burada ters çeviriyorum. Kulplarını yapacağım. Bir tane buraya fıstık yapıyorum. Şöyle kapatalım. Ardından bir tane tepesine, kapatmadan şöyle dibine, bakın buraya bir tane daha fıstık yapıyorum. Şöyle bacaklarını küçük tutuyoruz arkadaşlar fıstıklarımızın. Bir tane bu şekilde yaptım. Şimdi tekrar şöyle ters çevirip devam ediyorum. Hatta ters çevirmemize bile gerek yok arkadaşlar. Düz bir şekilde örelim. En son düzeltiriz. Şöyle tekrar devam edelim. Bir tane daha fıstık yaptım. Kapattım. Şimdi tepesine bir tane. Hemen dibine de şöyle bir tane fıstık yapıyorum. Evet. Şöyle kapatalım. Üçüncüyü yapacağız. Şimdi bir tepesine bir dibine yapıyorum. Üçüncüyü tamamlıyoruz arkadaşlar. 7 tane yapacağız. 7 tane yapıp gelelim. 7 tane yaptım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi şöyle tutarak bu şekilde çeviriyoruz. Bakın burada şuraya ipimizi geçirip kaydırma tekniğiyle bu şekilde birleştiriyoruz. Ardından bir tane daha zincir çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın kulpunu bu şekilde tamamladık.
Şimdi burada ipimizi keseceğiz. Keselim ipimizi ve şu kısma da kulpunu yapalım. Devamını anlatacağım. Kulplarını da tamamladık arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi kenarına çirtiğimizi yapacağız. Şöyle ipimizi alalım. Bir tane zincir çekiyorum. Ardından şöyle şu kulpun baş kısmını arkadaşlar. Siz isterseniz arkadaşlar ipinizi koparmadan direkt bu tarafın kulpunu yaptıktan sonra çirtiği yapıp diğer kulpu da yapabilirsiniz. Bu şekilde göstereyim. Bir tane fıstık yapıyorum. Şöyle kapattım. 3 tane zincir çekiyorum. Tomurcuğunu yapacağız tepesine. Şöyle kapatalım. Ardından tekrar devam edelim buna. İkinciyi yaptım. Şimdi üçüncüyü ve sonuncuyu yapıyorum. Ardından 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Bakın şöyle karşıya geçip fıstığımı oluşturuyorum arkadaşlar. Bir tane tekli fıstık yapıp kapatıyoruz. Ardından 3 tane zincir çekiyorum. Tepesine battım. Devam ediyorum. Bu işlemi 3 kere yapıyoruz. Fıstığın tepesine ve bu şekilde çiçeğimizi oluşturuyoruz. 4 tane zincir çekelim. Devam edelim bu şekilde tekrar karşıya geçeceğiz. 1, 2, 3 kere doluyoruz arkadaşlar. Eğer size zayıf gözükürse bacakları 4 kere de dolayabilirsiniz. 3 zincir çekip ardından içine batıyorum. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Evet, bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Hiçbir şekilde şöyle kameramı netleştireyim. Hiçbir şekilde arkadaşlar artırma olmadan hani şu köşelerde düz bir şekilde hem burayı bakın hem şurayı, bu çizgiyi şöyle göstereyim. Hem bu çizgiyi hem de bu tarafı bu şekilde bu çirtikten bu kenar oyasından yaparak tamamlayalım arkadaşlar. Daha sonra fiyonklarını halledeceğiz.
Evet arkadaşlar, lifimizin şöyle kenar oyasını ördük. Bitirdik. Şöyle göstereyim daha net, hafif açıyı genişleterek. Bakın bu şekilde arkadaşlar uzun lifimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi şöyle papyonlarımızı bu şekilde buraya dikeceğiz. Bu papyon <clears throat> modelin yapılışı için arkadaşlar <clears throat> normal bir önceki değil, ondan bir önceki videoma bakıp bulabilirsiniz. Orada gösterdim arkadaşlar yapılışını. Çok basit, çok kolay zaten. Yapılışını öğrendikten sonra bunu dikelim. Daha sonra lifimizi tamamlayalım. Papyonlarımızı da şöyle birleştirdik arkadaşlar. Bakın önce ortasını sonra kenarlarını ikisini de bitirdim. Şöyle kadrajı biraz daha açayım sizlere. Bakın bu şekilde arkadaşlar modelimizi tamamlamış olduk. Şöyle uzun lifimizi yakından göstereyim. Çok şık, tam çeyizlik bir model oldu bence. 3 parçanın üçü de arkadaşlar. İster çeyizde ister günlük kullanımınızda. Açıkçası ben öyle günlük kullanıma kıyılacağını düşünmüyorum. Çok şık oldu çünkü. Tercih size kalmış bir şey arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de Instagram hesabımı takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemezseniz çok çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.